Sevgili izleyiciler, işte Benim Stilim All Star'da bu gece ilk eleme haftasında iki yarışmacımız kaldı. Hemen arkasından Emel ve Maria podyumda yürüyecekler. Bakalım hangi kıyafetlerle gelecekler, nasıl gelecekler, göz kamaştırıcı olacaklar mı? Göreceğiz. İkisinden biri gecenin sonunda bu yarışa veda edecek. Acaba hangisi gidecek? Bu heyecanı yaşayacağız dakikalar sonra. Şimdi bana artık rüküş demeyin restini daha ilk günden çekti. Bakalım podyumda kim olarak gelecek? Hep birlikte göreceğiz. Gizem Güler podyumda.
Ben kaynak cadısı oldum. Çok söyleyemedim galiba. Öyle işte. <laughs>
Gel bakalım. Böyle iksirler, karıştırmalar, bir takım hinlikler.
Evet. Aynen. Mesela oradaki gözüm Prens'te benim. Onu kıskanıyorum.
Ha, ayıracaksın onları öyle mi?
Tabii. Malefiz'le çatışıyorum falan.
O zaman oradan başlayalım mesela. <laughs>
Başlayalım.
Var.
Gel. <laughs>
Didem.
<laughs> Tırnaklarını aradım böyle daha yırtıcı.
Evet.
Yani karar veremedim çok fazla. Yani daha böyle bir etkileyici olabilirdi sanki. Daha mı korkunç olmalıydın? Yani zaten çok güzelsin. <laughs> Böyle daha mı çirkinleşmeliydin acaba?
Teşekkür.
Ezgi.
Evet, bir tırnak eksiği var. Onun dışında saçlarım biraz daha koyu olabilirdi. Böyle siyah, siyah olabilirdi. Hani
İki tane kaynak var şu an saçımda. Çıt çıt.
biliyorum.
İki renk. Biri siyah. <laughs>
Yani şu an böyle kırık duruyor da rengi, o yüzden söyledim.
Anladım.
Hani daha koyu, daha böyle koyu gözükebilirdin diye. Ama evet, belli ne olduğun.
<laughs> Teşekkürler.
Hazır mısın Gizemciğim?
Evet.
Geçebilirsin.
Ivana.
Hoş geldin cadı.
Hoş buldum. Ya size şov yapacağım derken buradan.
Gizem, sen gecelerden vampirella olmuşsun.
Evet.
Ve inanılmaz etkilendim o zaman, biliyor musun? Böyle bardağıyla burada geldin, kan içtin, şov yaptın. Çok etkilendim, güzeldiydi.
Evet.
Ama şu anda üzerindeki gördüğüm kostüm, yani biraz özensiz gördüm.
Ay.
Yani elbiseni zayıf buldum. Kostümde çok etkilenmedim. Bilmiyorum, makyajda da öyle. O alnında X işaretin anlamadım.
Bir anlamı yok. <laughs>
Yani neden izin verdin onu alnında taşımak? Yani cadı olarak zayıf buldum. Gizemcem.
5 puan Ivana'dan.
Efendim.
Güzel Gizem. 5 veriyorum.
Efendim. Teşekkürler.
Uğurkan.
Tek beğendiğim konsepte uygun ayakkabıların. <laughs> Yani onlar konsepte uymuş.
Evet.
Eline de tırnaklarını da arkadaşların söyledi, söylemiyorum.
Evet.
Şimdi Gizem geleceğim, bakacağım, şöyle bir şey var kıyafetinde. Ay bu kıyafet arkadan çengelli iğneyle mi ilişkilenmiş gibi. Öyle duruyor üstünde, sanki iğnelenmiş, üstüne öyle konmuş gibi.
Kumaş tutulmuş.
Tutulmuş böyle üstüne yapılmış gibi geliyor.
Kumaş tutulmuş gibi.
Bir kere o pelerin yani böyle bağlamış bir pelerin, bir şey koymuşsun. Bu yaptığın konseptle o bir geleceksin, bir atacaksın üstündekini, o böyle pat diye uzayacak.
Daha uzun, daha zengin.
Ben bugün dedim ya, en düşüğüm 7, en yükseğim 8, 7.
7 puan Uğurkan Erez'den.
Ama bugün, bu gece ilk gecem olduğu için öyle görüneyim size.
Teşekkürler.
Haftaya görürsünüz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Nurella.
Güzel Gizem.
Efendim.
Cadı Gizem.
Efendim.
Gizem. <laughs> Ay, o şapkanı versene ben takayım bakayım. Ay, bir bakayım şöyle. Bir şov yapayım. Kemal'im nasıl takılacak o? Ama bir dakika.
Şapkayı çıkardı, ne güzel oldu.
Cemal aynama bakayım, Cemal'ime. Cemal.
Kemal'in şapkanı takarken Cemal'ine bak.
Evet, Cemal ayna.
Evet.
Kan ve gül, gül ve diken. Ay beğendiniz mi?
Sen ve aşkınla ben miydi?
Bir daha alkışlayın, doymadım.
Yerliyim.
Ay günah bunlara. Virnexler içinde, naylonlar içinde eridiler. Oo! Oo! Ay ay ay.
Rutubet kokuyorum, rutubet.
Ay anne.
<laughs>
Evet Gizemciğim, sen bize bunun
Efendim. Ay.
çok o kadar güzelini yaptın ki Ivana'nın dediği gibi. Hatta korkmuştum, gelmiştin yanımıza.
Evet.
İşte hep diyoruz ya hani ikizler olsun, Ayşenur olsun, hani bizim o güçlüler, kızlar niye böylesiniz diye. Çünkü biz iyiyi gördük. Onun için o iyinin çok üstünde çok iyi istiyoruz. Siz zaten bunları hep yaptınız. Onun içindir ki... Ay günah. Ay neyse. 6 vereyim. 5 verecektim, kıza 6 verdim.
Teşekkürler.
6 puan
Teşekkürler.
Yani bu çok sana ama o
Nurella'dan.
Bu ayakkabı.
ayakkabıların beni benden aldı. <laughs> Anam o hangi yılın, o hangi yılın?
Ben az önce diyorum ki Ayşenur'a bunu satın alacağım diyorum. Gerçekten mi dedi. <laughs> Ben de Ayşenur'a dedim ki sen mi gerçekten söylüyorsun yani? İnanmış satın alacağım dediğime. <laughs> Hayır.
Ayşenur mu istiyor?
Yok.
<laughs> Ayşenur'a dedim ki satın alacağım bunu dedim.
Şaka yapmış.
Gerçekten mi diyor. Sen gerçekten söylüyor musun bunu dedim.
Kemal.
Bak şapkan gidince hiçbir cadılığın kalmadı.
<laughs>
Balkaba.
Tek seni cadı olduğuna inandığımız şey o şapkaydı. Onun dışında üstünde hiç o elbise, elbisemsi şey, elbise değil. <laughs> Yani şapkayı çıkartınca hop bitti. Yani
Rüküş Gizem oldu.
Takke düştü, kel göründü.
aynen.
Ama şapkayı çıkartmıyorum.
Hayır, zaten şapkalı olsan da diyecektim ki sadece o şapka yüzünden cadı gibisin. Yani başka bir cadılık yok üstünde. O elindeki asa da zaten olsa da olur, olmasa da olur.
Bebeksi.
Küstü size.
Aman küssün, aman zaten dönsün, dönsün. <laughs>
<laughs> Peki, teşekkür
İsmi
Seni yerine
Kuş öldü baby.
ederim.
alıyorum.
İsmi taktın mı?
Neyi?
İsmi taktın mı?
Nurella takar ona isim ama ben değil. Bu ne olsun Nurella?
Nurella taksana bir ismi.
Ne o, ona mı?
Ha.
Saçları falan var.
Onun adı Kısmet olsun.
Kısmet.
Kısmet.
Bayağı kısmetsiz bir kısmet. <laughs>
Sevgili izleyiciler, 10.000 liralık ödül için podyumda performans sergileyen yarışmacılarımızın sonuna geldik. Son bir yarışmacımız kaldı ve performanslardan sonra bakalım gece boyunca alınan puanlarda en yüksek kim almış? Hep birlikte öğreneceğiz. 10.000 liranın sahibi olacak son yarışmacımız. Sezon birincisi olmanın yükünü omuzlarında taşıyan bir diğer kraliçemiz, madem kraliçeydim, kraliçeden devam edeyim dedi ve sanırım ejderhalarını bir kenara bağladı ve bakalım podyumda neler yapacak. Ezgi Ünal podyumda. Teşekkür ediyoruz. Ejderhanı buraya bağlamışsın.
Evet. <laughs>
<laughs> Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kimsin sen?
Ben Khaleesi'yim. Game of Thrones dizisinden bir karakter.
Bir karakter. Gel bakalım. Nihal.
Beğendim ama sadece saçlarına biraz daha dikkat çekmeni isterdim. Çünkü ona baktığımda en fazla saçları dikkat çekiyor. Böyle pırıl pırıl, çok gür, uzun yapılı. Seninki böyle birazcık daha onunkine göre sönük kalmış.
Ben şu anda buradaki prenses halinde değilim. Daha çok savaşa giderkenki halindeyim. Daha aslında bayağı pisim yani.
Evet ama
Saçlarımın pırıl pırıl olması birazcık
onun saçları savaştayken bile çok güzel. Seninki böyle şey kalmış, cılız kalmış.
değil. Anlıyorum seni fakat burada öyle görünüyor ama ben şu anki halinde değilim.
Kirliyim diyorum. Saçlarımın temiz olması.
Evet, ben diziyi takip etmediğim için olabilir, haklı olabilirsin ama gördüğüme göre yorum yapıyorum. Onun dışında her şeyini beğendim.
Yoksa saçlarımı da öyle yapardım. Bilerek dağıttım özellikle. <laughs> Çok tatlısın Nihal.
<laughs> Sen de.
Peki Nazlı'dan son yorum alalım.
İzlediğim bir diziydi zaten. Biraz daha saçlar uzun olabilirdi. Biraz saçlara takıldım o kadar. Onun dışında aynı güzel.
Yo, özel aslında uzun.
Hani onun daha böyle uzun geliyor. Daha beyaz, beyaza yakın bir sarısı var.
Şuraya.
Yani sadece o kadar ama onun dışında her şey okey. Güzel.
Hazır mısın Ezgi'cim?
Teşekkür ederim. Hazırım.
Geçebilirsin.
Her zaman söylediğimi sende de tekrar ediyorum. Bir karaktere bakıyorsunuz. O karakterin giydiği kıyafet, şimdi sadece renge gelelim. Giydiği kıyafetin rengini sizi ortaya çıkarması gerekir. Bu renk yok olmuşsun sen. Ton sür ton. Her şeyinle yoksun. Orada bak bir mavi mi, turkuaz mı ne var?
Mavi var biliyorum.
Onu giysen o sarı saçlarınla çok daha patlardın. Bir de ben size koreografileri veriyorum ama jest ve mimikleri size bırakıyorum. Böyle gittin çocuklara. Orada bir savaşçı havaları, bir şeyler beklerdim sen de orada. Çok güzel oldu. İki erkek, iki manken zaten. Profesyonel mankenler, tanırım çocukları. Onlara böyle bir savaşçılık ruhunu belli edecektin. Bak neler yapıyor orada. Gel tamam, suratında o güzellik var, o cool'luk var. Ama belki beklentim farklı mıydı senden bilmiyorum. 7.
7 puan Uğurkan Erez'den.
Teşekkür ederim.
Nurella.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yani vücut dilinden etkilenmedim. Daha ben de bir savaşçı beklerdim. Ne bileyim biraz içimi kararttın.
Ya evet, prenses kraliçe olduğu için aslında öyle kostümleri çok fazla ama ben hani öyle olmak istemedim. Daha böyle farklı bir şey olsun dedim.
Bir de makyajın falan yüzün bari böyle bir bebeksi bir şey yapsaydın. Bir lensler taksaydın.
Lensim var, mavi.
Aa, ben onu ne kara gördüm.
Vallahi var. Hatta biraz flu görüyorum o yüzden.
Yani 6.
Teşekkür ederim.
6 puan Nurella'dan Kemal.
Evet, ben izlemiyorum diziyi ama biliyorum tabii, hakimim konuya. Başlayamadım bir türlü.
Ve fakat ben de çok etkileyici bulmadım. Evet çok yani hani bir yanında insanlar getirmişsin, onları da çalıştırmışsın. Ama bu omzundaki o minnak ejderha filan etkileyici hiçbir şekilde gelmedi, beğenmedim.
5 puan Kemal Doğulu'dan. Ivana.
Ben bu tarz kıyafetleri çok beğeniyorum, seviyorum. Ama üzerindeki bir kopi gibi duruyor. O tarz o kadar güzel yapabilirdin ki. Ayakkabı da zaten modern. Yani topuğu ve şeyin on kısım. Daha böyle gladyatör, daha böyle kıyafet, bütün kıyafet olarak daha yumuşak derinde yapılmış. Ellerinin kollarında biraz daha bir şey sarabilirdin, edebilirdin.
Vereceğim.
Daha farklı olabilirdin. Renklerinde ben katılıyorum. Çok yani donuk renkleri, sana daha canlı renklere yakışıyor. Yani kahve tonları tekrar kullanabilirdin ama daha toprak tonları, o sıcak tonları da kullanabilirdin. Mesela şey var ya, ajdaha. Ajdahanın tonlarında ejderha.
Ajdarha. Ajdar.
<laughs>
Ajdarha.
Ajdar!
Ejderha.
Ajdarha.
Ajdar!
Efendim hep Türkçe dersi veriyorum bugün.
Ajdarha.
Yandın İvana!
Sıcaktan değil mi? Sıcaktan.
Ama ajdaha diyorum ben ya, ne yapayım?
<laughs>
Ajdarha!
Yeni kilim çıktı ortaya.
Ay ne komiksin Ivana.
O ajdaha şeyinde biraz daha...
Ajdarha diyor hala.
Ajdarha.
Nasıl? Ejderha mı?
Ejderha.
Ejderha.
Ay ben senin o ağzını yiyeyim ben.
Ejderha.
Ejderha.
Sen beni hiç özlemedin.
Sonra buradan çıkıp biz gidiyor. En ucuz bir yer var, oraya götürüyor sen beni. Postçuya.
Cimri. Bak cimri beni taktı bitti yani.
Cimri İvana.
Bütün Türkiye beni cimri gibi anlayacak.
E öyle.
Evet canım. Peru'yu bile sevmedim yani aynısı değil yani o kadar şey.
5 puan Ivana Sert'ten.
Tamam. Daha özen olmalı. 5 puan veriyorum.
Teşekkürler. Seni yerine alıyorum.
Teşekkürler.